İbrahim ya. Ben de çok elim ayağıma dolaşıyor. Deneyeyim arkadaşlar. Burada bir deneyeyim mi? Burada bir deneyeyim mi? Lütfen. Hadi 4 saniye. Çok ya. Deneyecektim ya. Ya orada 2 saniye daha erken de olsa direkt öldürecektim be. O Berkay'ı öldürebilirdik aslında orada ya. Şimdi haritayı da bilmiyoruz ki. Şurada ayrı gezen birisi var mı ya? Aa, orada biri var. Kim o? Veysel abim ya. <laughs>
Abi bu ne ya? Dışarı çıkar çıkmaz yarım gövdeyle karşılaştım ya.
<laughs> Nerede?
Communication odasındaydım ben.
Söyledi.
Çıktığımda karşılaştım.
Communication neresi oluyor?
Ben onu bilmiyorum bu arada. Communication.
Ben de bilmiyorum.
Sol orta gibi diyebilirim yani. Hem sola yakın hem ortaya yakın. O tam arada böyle. Sol ortada.
Yağmur, Engin, ben yukarıdaydık, sağ üstteydik.
Osman abi de hatta bir ara
Evet. O sağ
Kim dediniz abi?
Hilmi borudan mı geçtiniz?
Ne?
Yok geçmedik.
Şöyle küçük bir info verebilirim ama çok gelmiş olabilir.
ben geçiyordum Borudan geçtim.
Ben sol altta görev yaparken hemen hafiften sağ üstümden pirtikal geçti. Böyle cesede yakınımsı.
<laughs>
Ben sol üstteydim abi.
O neydi ya?
Bana niye sormuyoruz abi? Ben de konuşmak istiyorum.
Yine bana oynuyor.
Suat sen nereden?
Suat söyle Suat.
Sol üstteydim abi. Bu sefer sol üst diyorum çünkü kamera odasındaydım. Hani biliyorum orada olduğunu.
Ben de o Hilmi sen o boru var ya, ben de tam oradan kapıları açmaya çalışıyordum. Bir anda şeye bastım. O tarafta görevimi yaptım.
Skipliyoruz abi o zaman.
O görevi başta yapayım diyorum ki sonra.
Güzel abi.
Melihcan kardeşim hiç yani isme bile bakmadım yani. Çok şanslısın ya. Tek tek gezen sendin. Şimdi. Ya bu kim neden olması gerektiği zaman olmuyor ya. 5 kişi iç içe çok tam öldürmelik pozisyon ya.
Ya öyle bir pozisyonları çok seviyorum ya. Şimdi Veysel abim şey yapacak.